Pazar pazar yine işe gidiyorum. Ama işim olduğu için değil. Çünkü evde klima yok. Ama iş yerinde klima var. Ve benim ev çatı katı olduğu için bayağı sıcak oluyor. O yüzden kedilerimi satıp biraz serinlemek için işe gidiyorum. Bence mantıklı. Abi tamponu bırakmış bir yerlerde. Şuradan geçer miyim? Neyse. Sinyali verdi, gerek yok. Ne yapacağı belli olmaz. Kırmızı pololardan korkuyorum. Gazlasam, gazlasam. Neyse. Bunu da boş ver. Bu arada kamerayı yeni aldım. DJI Osmo Action. Gördüğünüz gibi yani full kalitede çekmiyorum şu an. 1080p çekiyorum. Yani 4K'da çekebiliyor. 25 FPS çekebiliyor. 60 FPS de çekebiliyor 4K'da ama denedim. FPS yükselttikçe kalitesi düşüyor. En iyisi 25, 24. Yani 24 bizim ülkede pek kullanılmıyor. Bizim ülkeye göre değil. 25 standart abi. Yani öneririm abi. Ben indirimdeydim MediaMarkt'ta, 2.5 aldım. Yurt dışından aldığımda da 2.400'e falan geliyordu. Ama enteresan bir şekilde başka yerlerde de 3, 3.5. Anlayamadım bunu. İşte DJI Osmo'yu daha detaylı inceleriz zaten bir gün. Yani 500 liralık bir kamera almaktansa biraz daha para biriktirip iyi bir şey almak bence mantıklı. Yani bana da böyle mantıklı geldi. Yoksa o Eken H9 falan alacaktım. Dedim abi gerek yok ya. Taksitle maksitle alayım şunu. Kamyonu geçer miyiz? Geçemeyiz. Yani geçeriz de. Ne gerek var riske. Ha, bak motor geliyor. Kask da yok. Devam peki. Buradan geçeriz. Evet. Al abileri biraz. Al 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 al. Temiz. Devam keke. Yani bu kameranın GoPro'dan tek eksiği, GoPro'da yani 8-9'da eşit bir kamera bu. GoPro'nun tek eksiği çok geniş açı değil. Ama lensini değiştirip balık gözü yapabiliyor musun? Ona bakacağım.
Sağda araba yok, solda araba yok. Abi bir kere buradan dönerken sağdan geldiler. Ters yönden geldi adam, çarpışıyorduk neredeyse. Yani şu yolda hep tırsma noktalarım var abi. Merhabalar. Şu yokuşu hiç sevmiyorum işte ya. Yokuşa bak abi ya. Bak burada da iki yönden de araba gelebiliyor. Evet arkadaşlar. Daha detaylı, daha uzun yolculuklarımız olacak. Duke 200 kullanıyorum. Mutluyum, mesudum. Yetiyor bana. Yüksek CC'ye çıkmak istemiyorum. 200 yeter abi şimdilik. Neyse. Hoşça kalın. İşe vardım ben.